Lay la lay la lay la lay la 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 lay la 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 lay lay la lay la lay la lay. Acaba bugün ne diye giriş yapsam ya? Neyse dur hadi girelim. Selam millet, ben cryse. Bugün sizlerle çok güzel bir dersle karşınızdayım dostlarım. Bugün arkadaşlar başlıktan görmüş olduğunuz üzere bugün arkadaşlar sizinle birlikte god bridge yapmayı öğrendim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte biliyorsunuz ki bazı konularda sizinle birlikte bugün konuşacağım arkadaşlar. Ve dostlarım videoya geçmeden önce alt taraftan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Hızlı bir şekilde gitmek istiyorum yan adama ve yan adamı da hızlı bir şekilde kırmak istiyorum. Siz arkadaşlar videoya geçmeden önce alt taraftan videomu beğenip yorum atmayı da unutmayın. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar tekrardan. Ve arkadaşlar bir daha hatırlatma yapmayacağım. Zaten siz de biliyorsunuz zaten neyin ne yapacağını falan. Blok yetmeyecek. Şöyle yapacağım direkt. Hemen bir blok daha alacağım ve taş kılıç da alabilirim aslında. Adama daha hızlı damage vurmak için. Ve arkadaşlar bu sıralar makrolar artmış. Onları da sizlere söyleyeyim yani. Makro kullanmayın arkadaşlar, makro. Vallahi bakın. Makro falan kullanmayın yani. Arkadaşlar god bridge yapmayı öğrendim. Videosu şu anda tabii ki de ben öğrendim arkadaşlar ve hani yavaş yavaş da yapmaya <laughs> başladım. Onları zaten anlatacağım size. Nasıl arkadaşlar sizler de god bridge yapabilirsiniz, onları falan da sizlere bugün göstereceğim ve bu ada boş sanırım ve oyundan çıkmış adamlar. Neyse tamam, hiç sıkıntı yok. Bir de pantolon alabilir miyim? Şuradan evet alabilirim. Güzel. Güzel bir şekilde de pantolonumuzu da çektik. Aslında yan adaya gidebilirim ve bloğum yetmeyecek. 37 blok yetmez. Şuradan arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde bloğumuzu da alalım. Hop şöyle hemen hızlı bir şekilde buradan bloklarımızı aldık. Çok da güzel oldu. Tamam. 69 blok da tabii ki oraya yeter. Şöyle hemen hızlı bir şekilde diğer adaya da gitmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz sen neden god bridge yapmıyorsun? Çünkü arkadaşlar 3-4 blok yapabiliyorum ve halen de deniyorum yani. Drag click mouse almam gerekiyor ki God Bridge'i yapayım dostlarım. Onları size söyleyeyim yani. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradan gidelim. Ve arkadaşlar dediğim gibi siz de eğer hani god bridge yapmaya falan çalışıyorsanız arkadaşlar böyle hani normal bir mouse değil, drag click mouse almanız gerekiyor. Onu da size söyleyeyim yani arkadaşlar. Almazsanız eğer dediğim gibi hiçbir şekilde hiçbir zaman şey yapamazsınız. Drag click yapamazsınız. Yani god bridge yapamazsınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mouse'dan mouse'a değişen bir şey. Yani sizin güzel bir mouse almanız gerekiyor. Bunu söylemem gerekiyor çünkü. Ben hemen hızlı bir şekilde gidelim yan adaya. Burayı da kırdığımıza göre hemen şöyle gitmek istiyorum. Hop şöyle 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 gidelim. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Hepinize kalp atıyorum. Onları da sizlere söyleyeyim yani. Güzel aslında. Kalplerinizi de atıyorum ve beğeniyorum da yorumlarınızı. Lütfen siz de yorum atmayı unutmayın ve esirgemeyin. Onu da söyleyeyim.
Hop, tamam, şöyle hızlı bir şekilde burayı da aldık. Şöyle gidelim hemen. Ve siz demişsiniz arkadaşlar videolar uzun oluyor. Abi çok fazla uzun oluyor. Anladım yani o espriyi de. Arkadaşlar ne yapalım yani biz de çalışıyoruz. Staj göreceğim yakın bir zamanda. Onları zaten hallettiğim zaman sizlere videoları yetiştirmeye çalışacağım. Sohbetime falan geliyorsunuz, ben onu da biliyorum, hani böyle sohbet muhabbet yapıyoruz. Bir dakika şu adama bak şimdi, bak bak bak. Makro bu arada. Blok makrosu var adamla. Bunu biz nasıl alacağız ya? Blok makrosu kullanıyor adam. Acayip belli. Çünkü Godbridge'ciler hiçbir şekilde onu yapamaz ya. Baksana. Baksana baksana. Bak bak bak. Makro fulllemiş, bak bak bak. Şu abi bak. Bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Yani makroyu fullleyip makro blok yapan. Evet arkadaşlar, Rage'in ardından devam ediyoruz ve tabii ki de makrolar sağ olsun ki o blok makrosunu görmeniz lazım orada. Şu an şu adama bak şimdi, bak bak bak. Makro bu arada. Blok makrosu var adamla. Bunu biz nasıl alacağız ya? Blok makrosu kullanıyor adam. Acayip belli. Bunu ekrana koyarım büyük ihtimalle. O blok makrosunu abi. Adam nasıl yapıyorsa artık hani nasıl yapıyor ya? Godbridge kardeşim, sen godbridge yap ya dümdüz, onu yapacağına. Git bir godbridge yapmayı öğren mesela kanka. Yani kanka sen git bir godbridge yapmayı falan öğren ya kanka, hani öyle blok koyabiliyorsan hani yani git bir godbridge falan yap yani ya. Neyse arkadaşlar, siz de onu raporlayın. Video sonu. Bir ban yesin o arkadaş. Makrodan dolayı. Abi öyle imkansız ya. Adam bir direkt bak şöyle yapıyor, bak bak. Sürekli böyle bu tuşa böyle abi abanıyor ya. Bildiğin abanıyor. Bu arada o adamın da bloğu yetmedi. Biz de hemen şöyle havadan yükselelim arkadaşlar. Hop hop şöyle gidelim. O adamın bloğu yetmedi zaten. Hani kardeşim sen makro kullanıyorsan eğer god bridge yapabilirsin ya. Bir tane gitmemek istiyorum. Hop. Tamam, bu kardeşimizi aldık arkadaşlar. Hemen şöyle şunu da kırmak istiyorum. Bunu da kırdık arkadaşlar. Hop kanka sen de öldün arkadaşlar. Hemen bu kardeşimizi de öldürdük. Tamam şimdi şunları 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 şöyle alalım. Güzel. Hop biraz arkadaşlar heyecanlanıyorum yani. Adam falan kesiyor zaten, anladınız chat. <laughs> Neyse videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Bak bak nasıl şey yapıyorum ama ilişki yapıyorum ikisini birden. Bayağı ilişki. Hemen dostlarım karşı adaya gitmek istiyorum. Daha yeni düştüm, bir şeyler oldu. Boş verin arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Dediğim gibi arkadaşlar videoları bu arada uzun tutmayı düşünüyorum. Böyle videoları uzun tutuyorum zaten sizlere. 5-6 dakikalık videolar çekiyorum arkadaşlar. Yani 10 dakikalık bir videoyu ben yüklesem kanala abi 2-3 gün sürüyor. Zaten arkadaşlar yüklediğim boyut kaliteli bir boyut ve internetim acayip leş. Sadece upload'ım sadece canlı yayın açabiliyorum. Bunu da söyleyeyim. Bu arada şu kardeşimize Kırdık ya. Bak bak bak. Makro bu arada ya. Ne takımlar mı cidden? Kestiler mi birbirlerini? Bak birbirlerini halen kesmediler. Gene mi takım ya? Benim yatağımı kırdı bu adam. Ne alaka aga? Siz takımsınız. Bunlar takımlar bu arada. Arkadaşlar bunu da reportlarsak güzel olur. Bak iki eldir. Güzel video çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar ve bu adamlar takım galiba. Bir dakika bir şeye bakmak istiyorum. Kontrol etmek istiyorum. Cidden orada kendilerini vurmadılar ve bu adam kaçtı abi. Onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Yok yok takım değiller ya herhalde. Arkadaşlar umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Böyle şeyler arkadaşlar başımıza gelebilir. Part 1'de çıkaramadık. Neyse olsun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.